Günaydınlar, iyi günler diliyorum herkese. Ben Profesör Doktor Fırat Güngör, nükleer tıp uzmanıyım. EMSE Hastanesi, İstanbul EMSE Hastanesi nükleer tıp bölümünde görev yapmaktayım. Bugünkü bu söyleşimizde nükleer tıpta son yıllarda moleküler görüntüleme ve hedefe yönelik moleküler tedavi uygulamaları hakkında, onkoloji alanındaki bu uygulamalar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Nükleer tıpta son zamanlarda özellikle moleküler görüntüleme ve tedavi alanında teranostik dediğimiz ajanların devreye girmesiyle büyük gelişmeler kaydedilmektedir. Teranostik ajanların anlamı şudur. Teranostikteki tera, terapi, tedaviden gelmekte. Nostik parçası da diagnostik, yani tanı parçasından gelmektedir. Yani tek kelimede toparladığımız teranostik ajanlar dediğimiz ajanlar hem teşhis hem tanı hem de tedavi uygulamasında kullandığımız ajanları içeren bir genel bir tanımlama olmaktadır. Son zamanlarda özellikle onkoloji alanında prostat kanserlerinin görüntülemesi ve tedavisinde prostat spesifik membran antijen ya da PSMA dediğimiz kısaca farmasötik ajan ile birlikte hem görüntüleme hem de tedaviye yönelik uygulamalar yapılabilmektedir. Aynı şekilde nöroendokrin tümör gruplarında dotatate dediğimiz bir takım farmasötik ajanlarla yine hem görüntülemeye yönelik hem tedaviye yönelik işlemler gerçekleştirebilmektedir. Nükleer tıptaki bu son yıllardaki gelişmelerin önemli bir basamağını da karaciğer primer kanserlerinin, hepatoseller kanserler ya da kolanjiyokarsinom denilen primer kanserlerinin ya da karaciğere metastaz yapan tüm kanser gruplarının, öncelikle kolon, kalın bağırsak kanserleri olabilir, pankreas kanserleri, mide kanserleri gibi karaciğere metastaz yapabilen kanserlerin tedavisinde kullandığımız radyoembolizasyon tedavisi dediğimiz ya da mikroküre tedavisi diye isimlendirdiğimiz Y90 denilen, itrium 90 denilen radyoaktif maddeyle işaretli ufak partiküllerin direkt olarak karaciğer atar damarından hepatik arter dediğimiz intraarteriyel enjeksiyon ile gerçekleştirilen karaciğer metastazlarına yönelik tedavi uygulamaları da önemli bir yer işgal etmektedir. Bunun dışında yine tümör uygulamalarında, onkoloji hasta gruplarındaki uygulamalarda kemik metastazı olan hastalarda kemik metastazları kemik ağrılarına neden olmaktadır. Ve bu hasta gruplarında kemik ağrılarının tedavileri de önemli bir problem, klinik problem olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu alanda da yine lutesyum dediğimiz bir radyoaktif madde ile birleştirilmiş olan, işaretli olan kemiğe yönelik kemikte tutulma özelliği gösteren kimyasal maddelerin, EDTMP diye isimlendirdiğimiz kimyasal maddelerin damar yoluyla verilmesiyle kemik metastazları olan hastaların kemik ağrı tedavilerinde de yoğun ilerlemeler kaydedilmektedir. Nükleer tıptaki bu moleküler düzeydeki görüntüleme ve tedavi alanındaki bu gelişmeler yeni bir takım radyonüklitlerin de gelişmesiyle birlikte bu alanda gelecekte, hatta çok yakın gelecekte bile diyebileceğimiz çok yeni ajanların ortaya çıkması ve bu yeni ajanların da değişik kanser gruplarında tedavi ve görüntüleme, teşhis uygulamalarında umut vadedici olduğunu da yakından takip etmekteyiz. Yok.
DaTscan hakkında bir şeyler anlatın.
Bu onkoloji uygulamalarımızın dışında yine nörolojik hasta gruplarında, bu nöroloji hastalarında özellikle Parkinson hastalarıyla esansiyel tremor dediğimiz nedeni belli olmayan titreme, elde, vücutta titremelerin ayırıcı tanıları da büyük önem taşımaktadır. Bu ayırıcı tanıların yapılabilmesi için de yine son zamanlarda İyot 123 bileşikleriyle işaretli dopamin transporter denilen ve DaTscan diye isimlendirilen SPECT görüntüleme tekniğiyle Parkinson hastalarının ayırıcı tanısını da son yıllarda yapılabilmesi nöroloji doktorlarımıza da büyük kolaylıklar sağlamaktadır. Bu arada bir soru Ayşe Hanım'dan. Akciğer kanserinde endoskopik ameliyat yapıyor musunuz göğüs açmadan şeklinde. Bu benim alanıma girmiyor. Ben nükleer tıp doktoruyum. Göğüs cerrahisi doktorlarımız bu konuda detaylı bilgi verebilirler size.
Evet, bu arada başka sorular olursa onları cevaplayacağız. Benim özellikle vurgulamak istediğim nükleer tıptaki onkoloji alanındaki gelişmelerde hem görüntülemede hem de tedavi uygulamalarında konunun başında da belirttiğim gibi son zamanlarda moleküler düzeyde hedefe yönelik yeni yeni ajanların çıkması bu hasta gruplarında gerek tanı aşamasında gerekse tedavi aşamasında büyük kolaylıklar sağlayacak, büyük çığır açacak olduğunu düşünüyoruz ve bizler de sabırsızlıkla bu son gelişmeleri bekliyoruz. Ancak yine birkaç soru var. Fakat maalesef benim uzmanlık alanımla ilgili olmayan sorular bunlar.
Orada şu an değil.
Daha çok onkolog, klinik onkolog, medikal onkolog hocalarımızı ilgilendiren sorular.
Olay yayını başlayabiliriz.
O yüzden Tarık Bey ve Kasım Bey'den gelen bu sorulara da maalesef cevap veremeyeceğim.
Aynen.
Benim uzmanlık alanımda ilgili olmayan sorular yönlendirmişler çünkü.
Tamam. Zaten yayına girerken de şey yapalım.
Hı hı.
Kanser teşhisinde PET-CT dışında görüntüleme anlamında başka bir yol var mı?
Şimdi PET-CT gerçekten, yani bu hep vurguluyoruz, moleküler düzeydeki
10 dakika yapalım.
görüntülemede çok etkin olan bir görüntüleme yöntemi. Başka bir PET-CT dışında nükleer tıpta şu anda kullanılan başka bir görüntüleme yöntemi yok. Ancak biraz önce de bahsettiğim gibi yeni yeni gelişen
Görüntü, görüntü.
ajanlar, yeni yeni gelişen görüntülemeye yönelik bir takım farmasötiklerin, yeni farmasötiklerin gelişiyor olması çok değişik kanser olgularında, yani şu anda bizim rutin yaptığımız, konvansiyonel dediğimiz FDG PET dediğimiz tetkik dışında çok yakın gelecekte yeni yeni farmasötiklerle çok değişik kanser gruplarında görüntülemeler yapılabilecek.
Sen söyle.
Örneğin bugün şu anda yapmakta olduğumuz FDG PET dışında yapmakta olduğumuz galyum 68 PSMA ile prostat kanserlerine yönelik görüntülemelerimiz var. Galyum 68 DOTATATE dediğimiz nöroendokrin tümörlerle ilgili görüntülemelerimiz var. Ama yakın gelecekte dediğim gibi çok farklı kanserlerin spesifik görüntülemelerine olanak sağlayacak ajanlar gelişecek. Yine gelen soruları takip etmeye çalışıyorum.
Korona ile ilgili bir soru var. Bu soruyu kişisel görüşüm olarak cevaplayabilirim. Osman Bey'den gelen bir soru. Eşi radyoterapi alıyor ve bağışıklık düşüyor doğal olarak tabii. Ne önerirsiniz diye sormuşlar. Şimdi onkolojik hasta gruplarında bağışıklık sisteminin zayıflaması kaçınılmaz bir gerçek aslında. Kesinlikle bu hasta gruplarının çok iyi korunması gerekiyor. Bu malum sürekli her gün medyadan, basından da açıklamalar, yapılan açıklamalar, işte maske, mesafe ve hijyen gibi klasik artık üçleme olmuş bu koruma yöntemleri çok çok önemli. Özellikle bu hasta gruplarında zorunlu olmadıkça kesinlikle herhangi bir kontaktan, herhangi bir dışarıdaki sosyal ortamlardan kesinlikle uzak kalmaları gerekiyor. Ancak bu konuda maalesef bilimsel olarak kanıtlanmış, dört dörtlük kanıtlanmış, %100 bilimsel olarak kanıtlanmış, kanıta dayalı dediğimiz bizim destekleyici, bağışıklık sistemini destekleyen, mutlaka hani şunu kullansın, bunu kullansın diyebileceğimiz öyle medikal preparatlar yoktur. Destek olan şeyler var ama bunların koruyuculuklarının ne olduğu tam olarak bilinmemekte. PET MR'ı SGK evet karşılıyor, böyle bir soru var. PET CT dediğimiz tetkikten sonra yine yakın geçmişte PET MR dediğimiz, yani hem MR görüntüleme ile hem de PET görüntülemenin bir arada yapıldığı PET MR cihazları çıkmıştır, vardır. Bu PET MR görüntülemelerinde SGK karşılıyor. Gerekli endikasyon kriterleri olduktan sonra karşılıyor. Tüm tabii ki PET tetkiklerinde endikasyon kriterleri çok önemlidir. Endikasyon kriterleri standart, klasik endikasyon kriterlerinin oluşturduğu bir takım algoritmalarımız, listelerimiz vardır. Bu doğrultulardan, bu SGK tarafından da hazırlanmış olan bu endikasyon listelerinin kesinlikle dışına çıkılamıyor, çıkılmıyor. Doğrusu da bu zaten. Endikasyon olarak hangi endikasyonlarda bilimsel olarak öneriliyorsa bu tetkikler sadece o endikasyonlar doğrultusunda yapılıyor. Yani bir örnek vermem gerekirse ben acaba kanser miyim diye gidip kendinize PET tetkiki yaptıramazsınız. Bunun belli kriterleri var. SGK geri ödemeli olarak yapılması isteniyorsa o kriterlerin sağlanması gerekiyor. Yine başka bir soru geldi. Bir hastamızın memede kitlesi olduğunu söylüyor bir kadın hastamız. Meme ultrasonuyla baktılar, büyürse, şekil değiştirirse alalım diyorlar. Riske almadan aldırmalı mıyım? Şimdi meme lezyonlarında Yine esas uzmanlık alanım olmamakla birlikte şöyle bir bilgi verebilirim. Meme lezyonlarında mamografi ve ultrason ilk yapılması gereken görüntüleme yöntemleridir. Ve hem mamografide hem de ultrasonda meme lezyonlarının bir takım standart değerlendirme kriterleri vardır. Yani iyi huyludan kötü huyluya doğru giden hangi kategoride lezyonun hangi kategoride yer aldığını gösteren bir takım kriterler vardır. Bu lezyonlara yaklaşım bu kriterler doğrultusunda olmalıdır. Yani bu lezyona biyopsi mi yapılması gerekiyor yoksa takip edilmesi mi gerekiyor? Mutlaka bu uluslararası belirtilmiş kriterler doğrultusunda yapılmalıdır. Bu da mamografi ve ultrason raporlarınızda bu kriterler zaten belirtilir. Ona göre hareket etmekte yarar vardır. Evet, başka bir soru şu anda gelmemiş.
Hocam ben sorayım.
Hı hı.
<laughs> Bu PET-CT çekilirken hastalara ilaçlı bir su ve damar yolundan bir madde enjekte ediliyor.
Evet. Hı hı.
Bunun vücuda zararı var mı? Ve hani hangi amaçla?
Evet. Şimdi bu kesinlikle bu yaptığımız görüntüleme yöntemlerinde ya da tedavi uygulamalarında kesinlikle herhangi bir zarar şeyi yok. Zaten bir hekim hastaya herhangi bir uygulama yapacaksa mutlaka kâr zarar terazisinde o denge gözetilerek hastalara tüm uygulamalar gerçekleştiriliyor. O yüzden bu PET'te de verilen, gerek ağız yoluyla gerek damar yoluyla verilen bu ilaçların kesinlikle hiçbir zararı yoktur hastaya.
Peki bu kontrol amaçlı yapılan PET'ler hastaya göre mi değişiyor? Yani 3 ayda bir.
Evet, onlar biraz önce bahsettiğim bilimsel temelli hazırlanmış SGK'nın kriterleri vardır. Zaten bu SGK kriterleri de uzmanlık derneğimizin, yani Türkiye Nükleer Tıp Derneği'nin de önerileriyle ve bilimsel dayanaklarıyla hazırlanan algoritmalardır. Sadece o kriterlere, oradaki endikasyon kriterlerine göre karar verilerek hangi hastada tedavi yanıtı için yapılacağı belirleniyor. Bu arada yine bir soru gelmiş. MR öncesi kaç gün önceden hazırlanıyor? Şimdi MR benim yine uzmanlık alanım değil ama evet, PET MR'la ilgili sadece hastanın aç olması gerekiyor.
Muhtemelen hocam PET-CT'yi kastediyorlardır.
Özellikle bir hazırlanma protokolü yok. Kanserler çok geç anlaşılınca ölümle sonuçlanıyor. Nasıl erken anlayabiliriz? Sürekli kontrole mi gitmeliyiz şeklinde bir soru var. Evet, bu çok gerçekten klasik bir soru. Koruyucu hekimlik her şeyden önce toplumun en önemli sağlık basamağını, en önemli sağlık kriterini içeren bir unsurdur. Bunu şu andaki pandemi sürecinde, korona salgını sürecinde de koruyucu hekimliğin ne kadar önemli olduğunu, yani hastalık başa geldikten sonra yapılacak şeyler değil, hastalık başa gelmedi. Hastalık başa gelmeden önce acaba bu hastalıkla karşılaşmamamız için neler yapacağımız konusu çok daha önemlidir. Bu yüzden halk sağlıkçılarımıza da çok önemli görevler düşmekte. Zaten pandemi döneminde halk sağlıkçılarımızın ne kadar büyük bir özveriyle de çalışıp dataları ortaya koyduklarını görüyoruz. Şimdi kanserden korunmak için tabii ki birçok özellikler, birçok uyarılarda bulunuluyor. Yani erken tanı çok çok önemlidir. Her kanserin erken tanısı çok önemlidir. Fakat kanser olmayacağım diye de birçok tetkiki yaptırıp birçok kontrolleri yaptırma olanağımız, böyle bir şey söz konusu değildir. Gene kanıta dayalı veriler ışığında, bilimsel kanıta dayalı veriler ışığında bazı kanserlerin önlenebilmesi için bazı önlemlerin alınması gerektiği bugün bilimsel olarak kanıtlanmış. Örneğin kadınlarda meme kanseri için belli yaştan sonra belli sıklıklarla mamografi kontrollerinin yapılması, kendi kendine muayenelerin öğretilmesi kadınlara. Kalın bağırsak kanserlerinde gene belli yaştan sonra hele ailesel öykü varsa bu sıklık değişmektedir. Kolonoskopik kontrollerin yapılması. Bunun dışında erkeklerde prostat kanserinde gene belli yaştan sonra serum PSA düzeylerinin kontrol edilmesi gibi bazı önleyici şeyler vardır. Ama maalesef her kanser için önceden tarama testi dediğimiz önceden önlemini alabileceğimiz testler bulunmamaktadır. Onun dışında sigara ve alkol kullanmayan birisi akciğer kanseri olur mu? Kesinlikle olur. Yani bu her sigara kullanan akciğer kanseri olacak, her sigara kullanmayan akciğer kanseri olmayacak diye kesinlikle böyle bir bağlantı yoktur. Ama sigara kullanımı akciğer kanseri oluşma riskini arttırmaktadır. Alkolle sigara akciğer kanseri arasında bilinen bilimsel bir sıklık şeyi saptanmamıştır. Böyle bir bilgi yoktur. Ama alkol de sağlığa zararlıdır. Fakat sigaranın akciğer kanserine direkt yol açtığı bilinmektedir.
Hocam ben bir soru daha sorayım.
Tabii.
Hem anne tarafında hem de baba tarafındaki aile büyüklerinde Parkinson hastalığı, hatta Alzheimer da vardı.
Evet. Evet.
Bu DET scan'le mesela şu an benim herhangi bir belirtim yok.
Evet. Evet.
DET scan'le bunun olma ihtimalini ya da işte genetiği var mı yok mu bunu...
Var mıdır? Hı. Yok. Hayır, böyle bir uygulama yok. Hayır, böyle bir uygulama yok. Ama gerek kanser hastalarında, gerek bu belirttiğiniz nörolojik hastalıklarda, yani Parkinson ve demans hasta gruplarında kesinlikle genetik geçişler vardır. Bu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Özellikle bazı kanser tiplerinde, Alzheimer'da ve demansta genetik geçişler vardır. Ama hastanın hiçbir klinik bulgusu yokken acaba bende demans var mıdır, bende Alzheimer var mıdır, Parkinson var mıdır gibi yapılacak olan böyle bir test söz konusu değildir. Ama kanser için yakın takiplerin yapılması, ailesel geçiş özelliği bulunan kanser tiplerinde, kadınlarda bazı meme kanseri tiplerinde, yumurtalık, over kanseri tiplerinde, yine bazı kalın bağırsak kanser tiplerinde ki bunların artık genetik geçiş olup olmadığı kanser hücrelerinin bir takım ek incelemeler yapıldıktan sonra genetik geçiş olup olmadığı saptanabiliyor, söylenebiliyor. Bu tip durumlara, bu tip risklere sahip kişilerin daha sık ve daha yakından kontrol edilmeleri gereklidir.
Peki bu Parkinson için hangi belirtileri göstermeye başladığında, işte eli çok titremeye başladığında mı?
Evet. Evet, Parkinson'un şöyle bir kere her ne kadar ileri yaş hastalığı olduğu bilinse de bazı genç hasta gruplarında çok nadir de olsa aynen demans gibi, Alzheimer demans da öyledir mesela.
Hani
Yine genç hastaları da tutabilmektedir. Ben burada yine bunlar benim primer uzmanlık alanım değil. O yüzden bu sorulara biraz itinayla cevap vermeye çalışıyorum. Nöroloji doktorlarımızın ilgi sorumluluk alanlarına girmekte. Ben sadece yüzeysel olarak cevaplıyorum. Muayene, bir nörolog doktorun klinik muayenesi sonucunda Parkinson şüphesi zaten oluşmuşsa, ayırıcı tanı gerektiriyorsa bu DAT scan dediğimiz tetkik zaten istenmektedir.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu arada evet, şu anda başka bir sorumuz bulunmuyor gibi görünüyor. Ben oturumu bitirmek istiyorum, konuşmayı bitirmek istiyorum. Sadece son yine birkaç şey vurgulamak istiyorum. Nükleer tıp alanında son yıllarda moleküler görüntüleme ve hedefe yönelik moleküler tedaviler alanında büyük gelişmeler kaydedilmektedir. Bunlar yakın gelecekte kanser teşhisi ve tedavileriyle ilgili büyük umut ışıkları yakmaktadır. Hatta sadece gelecekle ilgili değil, günümüzde bile bu yöntemlerin bir kısmı uygulanmaktadır. Gerekli gördüğünüzde bağlantı da kurup detaylı bilgiler alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Oturumu bitiriyorum. Hoşça kalın, sağlıklı günler diliyorum.